Efendim merhaba. Bundan çok seneler önce Ajda Pekkan'ın bir şarkısı vardı. Bir anda değişti her şey, bir anda değişti dünyam, bir anda değiştim ben diye devam eden çok az kimsenin anımsadığı bir şarkı. Ve ne kadar bir an, göz açıp kapayıncaya kadar herhalde, değil mi? Ne kadar zamanda gözümüzü açıp kapatıyoruz derseniz eğer, 0,3 ila 0,4 saniye sürüyor bir göz açıp kapamak. Ve bir dakika içerisinde de kaç defa gözümüzü açıp kapattığımızı biliyoruz. Aşağı yukarı en az 5 defa, tabii gözümüze bir şey kaçmadığı takdirde. Şimdi şöyle bir hesap yapmak mümkün, basit bir hesap. 60 yıllık diyelim bir zaman dilimi içerisinde 1 ila 1,5 milyar kez gözümüzü açıp kapatıyoruz. Bunların arasında benim yaşamımda 10 kez göz açıp kapatıncaya kadar geçen süre var. Yani 10 an var. Şimdi Ajda Pekkan'ın bu bir anda değişti her şey, bir anda değişti dünyam dediği mutlaka ilk bakışta aşktı. Bugün hepinizin sevgililer gününü de kutluyorum bu vesileyle. Şimdi benimkisi ilk bakışta aşklarla ilgili değil. Benimkisi sadece meslek yaşamımla ilgili, kendi kariyerimle ilgili 10 an. Bugün onları sizle paylaşmak istiyorum ve bir anın ne kadar önemli olduğunu ve bir insanın hayatını nasıl değiştirebildiğini görmek için ilginç örneklerdir diye düşünüyorum. Şimdi ben lisede çok çalışkan bir öğrenciydim ve her sınavda en son çıkan öğrenciydim. Kağıdımı böyle çabuk vermezdim. Nitekim aynı şekilde üniversite giriş sınavında da kağıdımı en son verdiğimi zannederek çıktım. Annem ve anneannem, burada gördüğünüz annem ve onun annesi, bütün büyük sınavlarımda dışarıda, kapının dışında beni beklerlerdi. Pek heyecanlı insanlardı. Dolayısıyla o günü de böyle üniversite giriş imtihanından çıktığımda bir bahçeye çıkılıyordu. Şimdi bu 10 anın her birini aslında o kadar ayrıntılı hatırlıyorum ki bu size anlattığım mesela 1968'de, yani bundan 50 yıl önceki bir an. Bahçenin büyüklüğünden ışığa, güneşin nereden geldiğine varıncaya kadar bir sürü bir şey hatırlıyorum. Bu 10 anla ilgili mekanın, bırakın sadece nasıl bir yer olduğunu, ortamın kokusunu dahi hatırlıyorum. Şimdi işte bu hayatımı değiştiren ilk anlardan bir tanesi bir sayfayı çevirmeyi unuttuğum bir an. Yani bir sayfa çevirmemişim. Nedir çevirmediğim sayfa? Şöyle, dışarıya çıktığımda benden başka kimse yoktu. Ta bahçenin bir tarafında annem ve anneannem vardı ve onlardan da başka kimse yok etrafta. Bunun üzerine böyle bir kabus gibi bir tuhaf bir durum. Dediler ki niçin çıktın? Dedim ki bitti. Onun için çıktım. Aradan böyle bir 10 dakika sonra ancak başka öğrenciler çıkmaya başladılar. Ve aralarında benim Alman Lisesi'nden de bazı tanıdıklarım vardı. Yanıma geldiler. Bir takım şeyler söylüyorlar. Diyorlar ki mesela işte o hücre zarıyla ilgili olan soruya ne cevap verdin? Ben diyorum ki öyle bir soru yoktu ki. Sonra başka biri geliyor, o da diyor ki işte yine böyle biyolojiyle ilgili bir şeyler soruyorlar. Ben o soruların hiçbirini görmemişim. Çünkü o bir anda o sayfayı çevirmemişim ve altta olan o ince yazıyı, yani şimdi işte matematik bölümü bitti, sayfayı çevirin diyen satırı okumadığım için biyoloji sorularının hiçbirine cevap vermeden çıktım. Dolayısıyla tabii hiçbir üniversiteye de giremedim. Ve beni bir özel üniversiteye yazdırdılar. İlk ülkemizin özel üniversitesiydi. Galatasaray'ın kimya bölümü. Zaten kimya okumamı kararlaştırmıştı aile. Ben aslında mimar olmak istiyordum. Ama ailemiz öyle istediği için, çünkü annemin bir laboratuvarı vardı ve o laboratuvarın başına geçmem için biyokimya uzmanı olmam gerekiyordu. Biyokimya uzmanı olabilmek için de ya tıp ya kimya okumak gerekiyordu. Daha kısa bir yol olduğu için kimyayı tercih ettiler ve ben de onların istediğini yaptım ve kimya fakültesi dedik. Tabii devlet üniversitesine giremeyince beni bu özel kimya, Galatasaray özel kimyaya yazdırdılar. Bir 6 ay kadar oraya devam ettim. Daha sonra bunlar yine geldi annemle anneannem, dediler ki senin naklini yaptırdık İstanbul Üniversitesi'ne. Hayırdır dedim, ben buradan memnunum. Şişli'de oturuyoruz zaten. Okulda yakın, gidip geliyorum. Dediler ki olmaz, devlet üniversitesine yedeklerden sıra sana geldi. Bunun üzerine kimya fakültesine girdim. Onu bitirdim. Sonra da Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Biyokimya Anabilim Dalı'nda, o zamanlar adı kürsüydü, biyokimya uzmanlığı yapmaya başladık. Ve maksat biyokimya uzmanı olup annemin laboratuvarında çalışmaktı.
Almanca bildiğim için beni bir nefroloji kongresinde tercüman olarak görevlendirdiler üniversitede. Ve bu nefroloji kongresi sırasında bir an şu resimde gördüğünüz kişiye herhangi bir şey içmek ister misiniz diye sordum. Bu bir Alman. Döndü bana, işte herhalde kola ya da işte gazoz gibi bir şey söyledi. Ama ondan sonra da herhalde canı çok sıkılıyormuş ki ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye sordu. Ve Almanya'da dedi çalışmak ister misin? Bir anda evet dedim. Halbuki artık o tarihte evliydim ve küçük bir çocuğum da vardı. Fakat öyle bir andı ki bu, hayatımın değişebileceğini herhalde hissettim. Ne olduğunu bilemiyorum ve de evet dedim. İşte bu kişi Profesör Thurau, meğerse Almanya'da çok önemli bir bilim insanı, bir fizyolog, profesör ve DAAD denilen bir burs sisteminin de yönetim kurulunda ve bana bir ay içerisinde bir Alman akademisyenler bursu çıkarttılar ve ben kendimi Almanya'da buldum ve orada doktora çalışmama başlama fırsatını yakaladım. Bu hayatımın önemli bir anıydı ve de buradan yaklaşık 35-40 yıl öncesinden söz ediyoruz artık. Fakat ilginç olan bir başka an var. O sırada Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yine biyokimyada tabii ki kariyerime devam ederken bir gün merdivenlerde, bahçenin merdivenlerinde ben iki basamak aşağıda, şurada gördüğünüz toprağı bol olsun Profesör Doktor Alaaddin Akçasu. Çok önemli bir farmakoloji hocamız. O da benden iki basamak yukarıda. Boyu çok kısaydı. Dolayısıyla biz aynı boydaydık yani o basamak farkına rağmen. Göz gözeydik böyle. Bana dedi ki ne işin var bu biyokimyada? Nasıl dedim ne işim var? Biyokimya dedi çok para ister, memleketin parası yok, tüp alacak paramız yok. Halbuki senin bu bilginle, yani hem kimya hem biyokimya bilginle adli tıpta çok iş yapabilirsin. Cebinden bir küçük bir şey çıkarttı, yeşil böyle bir katı bir plaka. Meğerse esrarmış, onun ne olduğunu daha sonra anladım tabii. Bak dedi, bunun dedi ne olduğunu dedi Türkiye ayırt edemiyor. Şurada bir ince tabaka yap, kromatografisi yap. Peki dedim, aldım ve o anda bana dedi ki adli tıpta çalışacaksın, biyokimyayı bırak. Peki dedim. Alaaddin Akçasu'nun bu önerisini o tarihten bu tarihe yürütüyor. Halbuki Adli Tıp Kurumu'nun başkanı babamdı, Profesör Doktor Şemsi Gök ve bir gün bile bana adli tıpla ilgili bir iş yapmam için herhangi bir öneride bulunmamıştı. Çünkü benim kaderim biyokimya üzerine gidiyordu. Hiç ilgisiz, ailemizin çok dışında birisi Alaaddin Akçasu'nun sayesinde birdenbire babamla birlikte çalışmaya başladım. Çok yol aldık, çok yeni şeyler yaptık. Türkiye için büyük adımlar attık. Ama ben kimya dairesinin başkanı olduğum bir noktada, ki 12 yıl orada başkanlığım var, bir de baktım ki usta çırak usulü insanlar bir şeyler yapıyorlar. Türkiye'nin bütün uyuşturucusunu, bütün toksikolojik analizini, yani zehirlenmeleri, her türlü gıdasının analizini orada yapıyoruz. Ama usta çırak usulü bir öğrenim biçimi var. Bu da çağa hiç uymayan bir yaklaşım. Nasıl o Alaaddin Akçasu'nun bana vermiş olduğu yeşil plakanın Türkiye o tarihte kına mı, esrar mı olduğunu ayırt edemiyor ise benzer şekilde bir sürü şeyi de hiç yapamıyorduk. Sene 80'lerdi. Almanya'da bir kongrede bir başka an. Bu kongre bir üniversitenin bahçesinde kurulan büyük bir çadırda öğle yemekleri veriyor. Bu yemek çadırının kuyruğundayız. Önümde benim 2 mislim büyüklükte, 3 mislim genişliğinde bu kişi duruyor. Bu kuyrukta arka arkayız. Devamlı homurdanıyor. Hep bir şikayetçi. Ama ne olduğunu anlamak mümkün değil. Sonunda ben dayanamadım. Affedersiniz, yardımcı olabilir miyim dedim. Tabii Almanca bildiğim için belki dedim ki yani bununla bu belli bir Almanca da bilmiyor. Zaten Amerikalı olduğu da ortaya çıktı. Dedim ki yani bir sıkıntınız varsa halledelim. O hep söyleniyor, diyor ki devamlı bu lahanalar, bu sosisler bilmem ne, doğru dürüst bir yemek yok. Tabii belli çok iyi yemek yediği. Ondan sonra dedim ki işte bir şeyler buluruz belki size filan, böyle bir sempati gösterdim ona. Neyse işte o yine de o sosise ve lahanaya razı geldi o öğlen. Ama o kuyruktayken birdenbire bana dedi ki Amerika'ya gelmek ister misin? Evet dedim. Bir hayli büyümüş bir çocuğum var tabii ki o tarihte. Bir de güzel bir işim var, çalışıyorum da. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Adam bana Amerika'ya gelir misin diyor. Peki diyorum ben. Ve meğerse bu da Amerika'nın en büyük kriminal laboratuvarı olan Los Angeles Şerif Kriminal Dairesi'nin başkanıymış. Dünyanın en büyük laboratuvarını yöneten bir adam. Aynı zamanda çok önemli bir meslek derneğimizin de başkanı, dergi editörleri vesaire vesaire çıktı. Bu adam benim için bir mektup yazdı. Ben o mektupla Humphrey Fellowship denen çok önemli bir Amerikan başkanlık bursunu, bir yıllık bir bursu alabildim. Bir yıl boyunca Amerika'nın bütün kriminal laboratuvarlarını dolaştım. Habire onun adıyla. Şimdi bu hafta sonu yine onun adını kullanarak 12 kişi Üsküdar Üniversitesi'nden Amerika'ya bir kongreye gidiyoruz ve onu da ziyaret edeceğiz. Los Angeles'te tabii şimdi emekli oldu ama hala bu sektörün, yani adli bilimler sektörünün duayenlerinden bir tanesi Barry Fisher. Barry Fisher, o da bir kimyacı, o da bir göçmen ailenin çocuğu olarak Amerika'da kendisine yer bulmuş birisi. Bir anda söylenen bu Amerika teklifinin akabinde başka bir anda birçoğunuzu mutlaka resmini görünce tanıyacağı Ertuğrul Özkök bana bir gece telefon etti. İşte çalışıyordum, gazeteye yazar mısın dedi. Hayatımda bir gazete makalesi yazmamıştım. Herhangi bir kitap da yazmamıştım. Yani böyle hayal üzerine bir şey. Sadece bilimsel yayın yapıyorduk o tarihe kadar. Yazarım dedim bir anda ve 5 yıl boyunca Hürriyet Gazetesi'nde her pazar tam sayfa Delil Avcısı diye bir sayfada gerçek suç öyküleri yazdım. Yine bir gece çalışıyorum, bir telefon. Ben Dışişleri Bakanlığı'ndan filan böyle birisi. Dedi ki hocam çok önemli bir görev var Birleşmiş Milletler'de. Bu görev için bu akşam mutlaka bir aday bildirmesi lazım Türkiye'nin. Ama kimi bildireceğimizi bilemiyoruz. Bize yardım eder misiniz dedi. Nedir dedim pozisyon, yani nereye aday bildirilecek? Akşamın saat 10'unu geçmiş yani bu saatte. Dedi ki Birleşmiş Milletler'in Uyuşturucu Kontrol Kurulu var. 13 kişiden oluşan bir kurul seçimle kazanılıyor. Yani oradaki üyelikler ve de ülkeler aday gösteriyorlar. Biz de birini arıyoruz. Tepem attı fenalde. O anda dedim ki benden daha iyisi yok. Peki dedi adam. Bunun üzerine ben özgeçmişimi faksladım. İzleyen aylarda seçimlere girdim ve de o kurulun 13 üyesinden birisi oldum. 2005-2010 arası orada çalıştım. Kurulun başkanı da oldum.
Kurulun ikinci kadın başkanıyım. Yani 100 yıllık tarihinde benden önce 50'li yıllarda bir Amerikalı var, bir kadın. Ondan sonra ben oldum. Tabii ki o kurulun ilk Türk başkanı da oldum. Böylece bir telefonla bir hayat böyle birdenbire beni yurt dışında bir göreve de, hem de 5 yıllık bir göreve de götürdü. Aynı görevi şu anda da tekrar seçimleri kazandığım için yürütüyorum. 2017-2022 arası da yine orada görev yapacağım. Aslı Öymen, CNN Türk'ün program müdürü. O da bir gün bana dedi ki program yapar mısın? Televizyon programı. Hiç hayatımda böyle bir şey tabii ki bilmiyorum. Bir üniversite hocasıyız. Evet tabii bütün hayatımız boyunca ders anlattık ama televizyon programı nasıl yapılır bilmiyoruz. Bir tartışma programı istedi benden. Dedi ki işte adına Suç ve Delil diyelim. Bir tartışma programı yap. Hiç düşünmeden evet dedim. Yıllarca CNN Türk'te Suç ve Delil diye bir tartışma programı yaptım. Benzeri bir programı daha sonra Acayip İşler diyerek Habertürk'te yürüttüm. Bu arada biraz zor gözüküyor ama bu Türkiye'nin yetiştirdiği en iyi yönetmenlerden bir tanesi. Yönetmen ve yapımcılardan biri Abdullah Oğuz. Abdullah Oğuz bana diyor ki yine böyle dizi yapar mısın? Yaparım dedim ben. Ya, <laughs> kanıt yaptık. 100 bölüm yaptık. Kanıtı yazdık. İçinde çıktık. Bir şeyler anlattık. O anlattıklarımız hala dinleniyor. Kanıt bitti çoktan. Ama bir televizyon kanalı her gece 2 bölümü gösteriyor. Herhalde bir 100. defa tekrar gösteriyor. Seyretmeyen kalmadı. Bütün Anadolu'da dolaştığım zaman sesimden tanıyorlar. Başka bir şeyden değil. Ama sesi duyunca kanıt diyorlar. Evet diyorum, o benim. Bir önemli olmamakla beraber şöyle küçük bir faydası var. Taksi şoförleri para almamaya çalışıyor. Yani herhalde çok önemsiyorlar. Ben zorla para veriyorum. Evet. Şimdi bu da bir an ama bu da bir an. Bu da enteresan bir an. Çünkü Acayip İşler programını yaparken ölü yıkamayla ilgili bir program yaptım. Böyle ölülerle ilgili ve bir gassal, bir imam, Efendim bir adli tıp hocası ve de resimde gördüğünüz Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Ölüm konuşuyoruz sadece. İşte biri ölü yıkamayı anlatıyor, öbürü ölüleri nasıl kestiğini anlatıyor. Diğeri nasıl dua ettiğini anlatıyor. Ve yani böyle biraz tüyler ürpertici bir şey. Zaten programın adı da Acayip İşler. Neyse program bitti. Nevzat Bey'le orada biz ilk defa da karşılaştık. Daha önce tanımıyordum yani. Kalkarken dedi ki siz bana danışman olur musunuz? Olurum dedim. Ona <laughs> Üsküdar Üniversitesi'nin rektörüymüş. Biraz geç fark ettim onu. Nereye danışman olduğumu da şey ama sempatik bir adam geldi bana. Neyse olur olurum dedim. Orada biz danışman olarak başladım. Kısa bir süre sonra tabii baktı ki burada iyi işler yapılabilir. İşte beni bir bölümün başkanlığına, sonra bir rektör yardımcılığına filan filan getirdi. Türkiye'de ilk defa 4 yıllık adli bilimler lisans eğitimi açabildim orada. Başka hiçbir üniversitede yok. Yani bu kriminal laboratuvarlarda çalışacak olanları yetiştiren bir yer ve buna benzer çok enteresan işler yaptık ve nihayette onu da tabii tanıyorsunuz. Sevgili İlber hocamız. Onunla da bir gün kendisi bana telefon etti. Dedi ki gel senden program yapalım. Soramadım bile ne programı yapacağız diye. O kadar sevdiğim bir insan yani gördüğünüz zaman. Yapalım hoca dedim. Gel zaman git zaman diyerekten bu sefer de NTV'de epey uzun süren bir program yaptık. O tarih anlattı. Ben adli bilimleri, kralları nasıl öldürdüklerini anlattık. Bir taraftan aşkları anlattık vesaire. Kadınların nasıl daha iyi birer katil olduğunu anlattık. Onlar biliyorsunuz ellerini kana bulamazlar. Hep başka birini bulurlar işlerini yaptırabilmek için. Efendim sevgililer gününüz kutlu olsun. Benden size bu kadar. Çok teşekkür ederim.